Şimdi biraz önce Ebu Osman Hiri Hazretleri'nin bir sözünü naklettik de orada bir cümle geçti. E, i̇nsanlardaki korku allah Teala'nın yani adaletinden. Ümit de lütfundandır buyuruyor. Şimdi ben onu ilk okuduğum zaman baya düşündüm. Yani adaletten korku nasıl sudur eder. Sonra onun izahları da var. Hz. Hazreti Ömer radıyallahu teala devlet başkanı olduğu zamanki durum orada anlatılanlar var. Eshab-ı Keram Hazreti Ömer'in huzuruna çıkmaktan e, getiremeyiz diyorlar. Çekiniyorlar. Çekiniyorlar. E, çünkü e, cenab Hak onu öyle yaratmış ki ona mutlaka e, mutlak adalet değil bak. Ama adaletin görüntüsü var onda. Mutlak adalet şeyde tahakkuk edecek mahşer gün edecek. Şimdi hepimiz konuşuyoruz. Şu anda bizi dinleyenler de konuşuyor. Ee, bakıyor falan. Mahkemeye gidiyor. Adam bir halt etmiştir. Savcı bırakıyor. Savcıya yükleniyoruz. E, savcı diyor ki iyi arkadaş diye benim elimde diyor. Mevzuat kanun kitapları var. Bu kanun kitabında yani kanunları çıkan kanunda bu suç diye göstermiyor. Ben kendi irademle aynı şekilde bunu içeri atamam ki. Ya da senin isteğinle yapamam ya. Yani. Veya senin isteğinle yapamam. E şimdi bakıyorsun ortada bir sürü boşluk çıkıyor karşına. Heh. E vatandaş diyor ki, diyor adam suç işledi. Adalet mi bu diyor? Adalet mi bu diyor? Polis gidiyor, yakalıyor, götürüyor, savcılık salıyor. E polis vazifesini yapıyor da savcılık yapmıyor kanaat tarsılıyor. Değil o, değil o. Şimdi e, yani herkese zihninde ya bu dünyada diyor yani şey adalet tahakkuk etmiyor zulüm var diyor falan. öyle değil mi her tarafta var bu. ama yine de yani diyor bu adaletin tahakkuk ettiği bir yer olmayacak mı var işte müslüman rahatlatan o iman eden kimselerin rahat olmasının sebebi bu mutlak adaletin tecelli edeceği yer var mutlak ama kesin orada hiç kimseye ayrım yok orada hiç kimseye ayrım yok ve Cenab-ı Hak dünyada bile mesela e, yarattığı mahlukatın zirvesinde peygamberleri yaratmış. Bunların da en zirvesinde bütün mahlukatın Muhammed Aleyhisselam'ı yaratmış. Şimdi Bedir Harbi'nde esirler vardı Mekkeli müşriklerden. Vahiy gelmedi. Çünkü e, esirlerle alakalı bir hüküm bildirmedi allah Teala bildirmeyince o zaman e, şeyle, yani kendi iştihatlarıyla hareket ederdi. Ama iştihat etmeden önce eshab-ı kiramla işaret ederdi. Peygamber Efendimiz de Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer ı kiramda bizat daha vardı. Onlarla işsar etti. Hazreti Ömer de o ensar ı kiramdan olan zatın işadı Hazreti Ömer açıkça dedi ki Ya Resulallah bunlar dedi İslamiyete çok zarar verdiler. Çok zarar verdiler. E, Müslümanlar da aynı şekilde şehit ettiler dolayısıyla bunların cezası kısası kısastır ölümdür hatta teklifte bulundu benim akrabamı bana ver ben halledeyim Hazreti Ali'nin akrabasını Hazreti Ali'ye ver Hazreti Ebu Bekir'in akrabasını Hazreti Ebu e ver yani ileride herhangi bir şekilde o cahiliye döneminden kalan e, şey kan davası gibi bir düşünce kimsenin hatırına gelmesin e, Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu e döndü o da dedi ki ya Resulallah, evet dedi bunlar da çok zulmetti, çok eziyet etti, şunlar yaptı, bunlar yaptı. Ama netice itibariyle e, bunlar bizim yakınlarımız, e, e, şeylerimiz. E, biz bunlar para karşılığı, ondan sonra e, ve okuyup yazma e, bilenlere de Medine'li çocuklardan işte her birine on çocuğa okuyup yazma öğretme şartıyla serbest bırakalım. Peygamber Efendimiz'in iştahı da öyle oldu biliyor musun? Tabii kendi iştahı da öyle olduğu için esirler para karşılığı ve Medine'li çocuklara e, okuma yazma öğretme şartıyla serbest bırakıldı. Sonra vahiy geldi. Allah Teala peygamber bir ikaz etti, bir ikaz etti ki tabi caizse zarradı. Habibim buyuruyor. Levlake, levlake halaktul evlak. Seni yaratmasaydım bu kainatı yaratmazdım. Dile Habibim benden ne dilersen. Hitabına muhatap olan zat. Yani kaba tabirle fırça deniyor ya buna. Öyle bir ikaz edildi ki bir gün bakıyor Hazreti Bekir ve Hazreti Ömer. Geçiyorlar bakıyorlar ki Resulullah Efendimiz mescid Nebi'nin dışında bir ağacın altında çok üzüntülü, mahzun gidiyorlar diyorlar. Ya ne oldu? Buyuruyor ki azap yani oturduğu ağacı gösteriyor. Bunu tepesine kadar geldi. Ama merhametle muamele etti. Eğer o azap yere inseydi Ömer İbni Hattab ve öbürü bu iki sadece misela helak olurduk, helak olurduk buyuruyor, yani diyeceksiniz bunu niye anlattınız, bunu niye anlattınız, yani şimdi bazıları efendim şefaat biz işte işte falan zatın evlatlarıyız, biz peygamber efendimizin soyundan geliyoruz, doğru, zatlar mübarektir ama sıfatları bozuksa cezasını görecektir, bunun lamıcımı yok, çünkü Cenab-ı Hak açıkça Ziza suresinde buyuruyor ki zerre kadar iyilik karşılık görecektir. Zerre kadar kötülük karşılık görecektir. Hadisi kuside mi? Hadis-i şerifte de mi? E, boynuzsuz koyun, boynuzlu koyundan hakkını alacaktır. Kesin bu. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam allah Teala'nın kanununu çok iyi anladı. Bunun için elini kaldırdı ya Rabbi dedi ümmetimi işlemiş. olduğu günahların cezasını dünyada ver. Ahirete bırakma. Onun için de bela, hastalık, sıkıntı mümine şeydir, lütuftur, ihsandır yani. Ya oturup adam gibi tövbe eder, yani bunların gelmesine gerek kalmadan veyahut da şey yaparsa allah Teala eğer onun imanı varsa onu temizlemek için mutlak bu adalet tecelli edecek. Mutlak ama. E şimdi din büyükleri, evliya-i kiram, en iyi anlayan peygamberimiz. Efendimiz. O da sana kademe kademe onun eshabı, tabi'in, tebe-i tabi'in, evliya-i kiram bunlar anladılar bunu. Onun için de Evliya-i Kiram tir tir titredi, yere kapaklandı. Çünkü allah Teala buyuruyor ki herkes yaptığının bedelini ödeyecek. E onların derecesi yükseldikçe Mustafa Bey şimdi diyor ki hani benim yaptığım, ben ne namaz yapıyorum, namaz kılıyorum, oruç tutuyorum, onun ismini zikrediyorum. O verdi bunu diyor. O verdi. Yani bütün bu nimetlerin bana kendi sevgisini veren o, ibadet etme sevgisini veren o benim neyim var ki diyor. Onun için Aziz Mahmud Hazretleri veren haktır, alan haktır, ne verdiyse odur, ondan kayır neyim var benim. Kendilerini uğrayan kabul ediyorlar, tir tir titriyorlar. Yani hatta el üstüne talimler de mesela Şehir-i Saad'de bile bile Hüseyin İlmi Efendi Rahmetullahi istem, bile nakiller almışlar nakiller almışlar. Açıkça ehl-i sünnet halimleri buyuruyorlar ki allah Teala'nın merhameti allah Teala'nın merhameti işte Allah-u Teala'nın emrettiği itaat edilmesi gereken şeyler altındadır. İki tane düğme bildiriyorlar. Ama haramdır, mekruhtur, isyandır, inkardır. Adap da aynı şekilde Allah'ın kadabı da ortadır. Bunun için de her sünnet alimleri biliyorlar ki e, her ne kadar günahları, günahı kebayı, günah ise gayr küçük günah, büyük günah diye ayırmışlar ise de küçük günahtan da çok sakınmak lazım. Adam onun altında gizli olabilir. Bunun için tır titremişler. Niye? Allah'ın emaneti devreye giriyor. Yani insan insanın biraz da kendisine bağlı bu işler. Tabii. Hangi düğmeye basacaksın yani? Ha, -ha İki tane düğme. Gadabı harekete geçirene mi? Merhameti hareketi içeren şefaat de mi böyledir yani? Aynen o, öyle. O, onu, o düğmeye basarsan şefaat evet. edilir sana yani. O şartlar yerine, yerine getirirsen olacak. yani. Çünkü hatırına Ona layık getirir. olursan. Ha. Sen layık olursan o şefaat edecek zatın hatırına getirler, Getirilir senin ismin. O zaman şefa. Bana de şefa diyor. baş ne emrin olur. Ne istersin başka? Yazalım böyle yapıştıralım falan. Çürüyüp gidecek ona. her türlü şeyi <laughs> naneyi yiyeyim. Ondan sonra büyüklerimiz bizi affeder. O da ya, ya, imdada. Yok, yok öyle hatırlamazlar bile. Hatırlattırmaz yani. Her şeyin sahibi Cenab-ı Hak'tır. Bunun için de e, Evliya-i Kiram bunu çok iyi anladıkları için tir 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 dir, diremişler. Yani hani bazıları diyor ki efendim adalet lazım. Adaletin kılıcı keskindir. Adaletin kılıcı keskindir. Dayanabilir misin dayanamaz mısın? Yani. Senin kafandakiler evet. kafandakileri onaylama yeri değil yani. Değil. İşte bu bana böyle dedi. Bu kes kafasını. Yok öyle bir şey. Sen ne dedin? Değil mi? Tabii. Hani falan buyurdu, Suç iki taraflıdır. Tek taraflı. Birisi yüzde yüz haklı. Birisi yüzde yüz haksız değil. Dolayısıyla Serra kadar bunun için de bu Osman Yeri Hazretleri korku adaletten kaynaklanıyor. Allah-u Teala adildir ve aziz intikam diye geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Evet Erhamir Rahim'in diye bildirmiş. Bazen de mesela e, umut. E, yani o da allah Teala'nın lütfundan, merhametinden. O tarafa girince de öbür tarafa tırna gelmiyor. Onun için de e, e, Yani hem korkacaksın hem ümit edeceksin. Hem korkacaksın hem ümit edeceksin. Tamamen korku, tamamen aynı şekilde ümit yok. İsini dengede götüreceğiz. Allah-u Teala anlayışımızı artırsın inşallah Teala. Ha. Efendim e, ilk dinleyicimiz biz dedi bu ya dinledi ya da kitap okudu. Aferin ama hoşuma gitti. Kapalı ortamda dedi e, fazla dedi danamız var dedi. Biz bunu dedi, hayvan zekatı verecek miyiz? Meraya çıkartmıyoruz dedi. Sadete beni de açıkça yaz ona. Altı ay. Yani merada otlarsa. O ifade geçiyor. E bunlar hep kapalı ortamda e, şey yapıyor. Dışarıda çıkarmıyor. <laughs> Efendim bahçesi var oraya çıkar. Ya çıkardı hani. Merak otlatmıyor bunu. E, kendi bahçesine çıkarsa bile hava alsın diye çıkartıyor onu. Yani ahırın dışına. en sonra gene ahıra giriyor. Yiyeceğini, içeceğini orada şey yapıyor. Elden besleniyor. Dolayısıyla bu ticaret malı. Bunları satacağız diyor. Bu satar elde ettiği şey kırkta e, birini verir. Ticaret malı oldu çünkü. Ticaret malı oldu. Ticaret malı oldu. Satınca. Tabii satın geç Ticaret malı oldu. Ve burada mesela ticaret malı olduğu için hayvan zekatı ve uşur zekatı olmadığı için bu masrafların da düşer. Bu hayvanlara yapmış olduğu masraflar. Mesela ahır yaptı, ahıl yaptı. ve Ondan sonra onlar rahat yemeyebilmesi için ne bileyim o biz batma tabiri kullanırdık ama bazı batma belki de ilk defa duyuyordur, bilmiyordur. Yemlik. Mahalle, yemlik. Öyle yemlikler yapılır. Onların rahat edebileceği şekilde şeyler yapılır falan. Bunların hepsi masraf gerektirir. E, dolayısıyla bu masraflar düşer ticaret malında. E, ve e, satınca da kırta bir oranında. Ama peki e, satmadan önce, satmadan önce e, zekat nisabı günü geldi bu 40 tane de elinde duruyor. Satmadı daha. Bunların hesaba dahil edecek mi? Edecek. Kaç tane edecek? Yani o anda bu satışa çıkarılsa raic fiyat diyorlar buna. O anda kaç para verirler? Ya bir beklesen işte bu dana var ya 500 bin lira eder. Şimdi kaç para ediyor? 50 bin lira veren ver ver yok. <laughs> o zaman da öyleyse 40 bin 50 bin lira onun fiyatı. Değil mi? 30 bindir. Neyse raic fiyatı önemli. Orada. Ee, bu hayvanların dışında malı var diyelim. Hı. Zekata tabi bu kişi. E, nisap tarihi geldi. Bugün diyelim nisap tarihi hı hı. geldi. Sadece o altının akçanın değil. Bunların da hesabını yapıp. Bu da ticaret mal olduğu için. Koyacak içine. Koyacak içine. Bunun kırkta birini ha, ee, diyelim ki 200 gram altını var. 40 tane dana dedi bugün kaça satılıyor falan. Ya işte ya, şu fiyatta veren var bu fiyat. Bu konuda mesela şeyde de ölçü olur. Kombine ölçü olur. Evet. Orası kaça alıyor? Kaça alıyor. Ee, bir, yere açıklıyor. Ha, bir yere satamadın. Dışarıdaki meçhul ama oradaki değil. Oradaki değil. O diyor ki senin hayvan kaç kilo gelir? Ta, tartar tahmini var şu kadar. Senin hayvan işte diyor diyelim ki 30 bin liradır. Tamam ölçüyü aldın. O zaman sen 30 bin 40 bin neyse o andaki rahiç fiyatına göre 40 tanesini çarpar. Ne etti? Şu kadar. Bu ne kadar altın eder? Şu kadar. Elinde ne kadar vardı? 200 gram. Eklersin efendim tamamı 400 gram oldu. Ondan 40 da birini ayırırsın. Altınla devrini yaparsın. Ondan sonra 40 da biri. Türk parası olarak kaç para ediyorsa kaç para ediyorsa kaç kağıt para olarak verebilirsin. Ben bunları Peki şöyle de buyur, yapabilir miyim? Buyur, sonra sorayım ben. Belki de senin hatırına gelen de oldu. E, efendim bir küçük bir dana vardı falan. Bunun kırk da biri o dana fiyatında oldu. Danayı aynı şey versem olur mu olur? Ticari yaptığım halde verebiliyor ya. Ben bunları kurbanlık için e, besliyorum. Kurban da satacaktım. Kurbana da altı ay var. Hı -hı. E, gene dahil edecek miyim? Edeceğim. Ben açça gidiyorum. Hac Aç için para biriktir dedim. O biriktiren parayı da zekatını verecek mi? Vereceğim. Ve bundan çocuk çocuk derde şey yapar? Evlenir mi? Evlenir. Onun için biriktir Zekatını verecek mi? Vereceğim. Kaç yok. Peki efendim. ikinci bölümde devam edeceğiz. Efendim e, birinci bölümdeki ilk dinleyicimizin ikinci suali vardı. Dedi orada çok kıyafet alıyor falan dedi. E, şimdi dedi bunları dedi atmaktansa hani israf olmasın diye dedi. Yani kadın olarak bazen oğlumun almış olduğu kıyafetleri giyiyorum falan. Şimdi ee, Mustafa Bey zaten hani kapalı ortamda bunlardan haber istiyor yani bu işlerle meşguller. Dolayısıyla ee, ben köyde de hatırlıyordum. E, i̇ş sebebiyle mesela kocasının bir şeysi vardır onu giyiyor kadın yani o, iş e, şey itibariyle ahır ağla falan girdiği zaman gelebiliyor. Eğer bunlarda da öyle durum söz konusuysa e, mesela diyelim ki yağmurlu havada oğlu bir kaban aldıyıp da yağmurlu gibi falan e, bunu yiyebilir. Bir mahsuru yok. E, giyilebilecek olanları giymesinde mahsur olmaz. Ayakkabı aldı diyelim. Çizme aldı. Ayakkabı aldı. Veyahut da altına giydi mesela bazıları tabii şeydi falan. E, mesela diyelim ki faninle aldıydı falan. Onun falan giymesinde mahsuru yok ki. Tişört falan. Tabii. Şey mahsur olmaz. Gelelim son dinleyicimizin suallerine. E, Özür dilerim. Burada e, yani niyette önemli midir? hani dinleyicimiz orada bir hüküm bildirdi ya e, yani kadına benzeyen erkekler erkeğe benzemeye çalışan kadınlara lanet olsun gibi e, yani burada benzemeye çalışmak onu bilerek isteyerek yapmak mı önemlidir? Şimdi yani. bazı kıyafetler var. Bak, baktığın zaman erkek diye gösteriyor bunun öyle bir niyeti yok yok bunun öyle bir durumu söz konusu değil. Yani öyle bir görme durumu da söz konusu değil. İsraf yani insanlar diyor. beni erkek zannetti falan değil. Yok. Yani. zaten bu o kıyafetleri de o şekilde öyle giymiyor. Lazım oldukça bir şey yapıyor. Yani aynı şekilde vücudunu e, örtmek için e, giyiyor. Örtmek için Soğuktan diyor. korunmak Aha. için. Veyahut da iş için kullanıyor onları. Dolayısıyla öyle problem söz konusu değil. ...habası vardır mesela... E, ...hiç böyle işlemişle falan alakası yok... E, ...ceket, pantolon giyiyor... ...saçını aynı şekilde erkek gibi kesiyor... E, ...bakıyorsun hakikaten şaşırıyorsun... ...sokakta görüyoruz bazen... E, ...yani yanımda arkadaşa soruyorum... ...ya bu kadın mı, erkek mi bazen de nuru gitmiştir... ...ilke erkek siması gelmiş... ...hakikaten erkek mi kadın mı şey yapamıyorsun... ...eğer e, böyle... ...hani göğsü mevzu falan da aynı şekilde böyle... E, ...zayıfsa şeyse falan... ...diyorsun ki erkek... Çünkü pantolon çekirdeği. Tavırları da öyle zaten. Ha, tavırları da o, öyle. O, o tipleri. Yani. Erkek taklidi ya. Yani kötü bir erkek taklidi. Karar veremiyorsun. Evet. Karar veremiyorsun. Bunun tam tersi de var. Ha. Kendini Tabii. kadın gibi gösterenler. Gösteren erkekler de var, var falan. <laughs> e, yani o e, küpe takmış, bilmem ne yapmış, şunu yapmış, bunu yapmış falan. Öyle bir durum söz konusu, söz konusu değil burada. Söz konusu değil. Efendim, e, ikinci ve son dinleyicimiz. Bitir namazını. Ben öyle anladım artık. Üçüncü dekatında elleri saldıysak ne yapacağız dedi. Dükküye gitmedim. Efendim ellerimiz salık olarak durur. Tekrar bağlamayız. Bir kalbine göre. E peki bağladıysak namazınız bozulur mu? Bozulmaz. <laughs> Ama iki elin tek hareketi iki elin tek hareketi e, şimdi o konuda mesela saatte ebediyete namazı bozan halleri anlatırken iki elin tek hareketi bir defa bile yapılmış olsa bozar buyuruyor. Bozar buyuruyor. Ancak eee Mesela o kavli almamışlar. Kendilerine sual olarak arz edildiği zaman şey yapıyor. Kitaplarda var o. Orada ruhsat veriyorlar, izin veriyorlar. Yani iki elin tekrar hareketin bozmadığını bildiren alimler de var. E, o oradan e, kurtarabiliyor mu? Kurtarabiliyor. Ama saadeti ebediye tercih edilen kavil biz onu naklederiz. Onunla da amel ederiz. İki elin tek hareketi namazı bozar. Namazı bozar. Bir elin üç hareketi üç defa mesela saldın başın kanı indirdin saldın bir daha saldın bir daha üç defa yaparsan aynı şekilde o zaman bozulur. E, namaz bozar. Yoksa ama her rükünde ifadesi geçiyor. Bir rükünde, bir rükünde. E, kıyamda bir defa. Kıyam bir rükündür mesela. Aha. Bunu yani. burada yaparsan ha üç defa yap üç defa yaparsan. yaparsan bozulur. Namaz. E, yok bir defa, iki defa şeyle yaptın e, söyleyiver kıyamda, kıyamda ya. yaptın. Rüküya indin bir defa orada yaptın. O bozulmaz bu bozmaz ee, peki nasıl hareket edecek Ş şeyde bile e mesela diyelim ki e yazısının farzını kılıyordun veya ikindinin farzını kılıyordun Öğlen far dört rekat e namazı kastediyorum 3 rekat da olabilir ikinci rekatta Zam sureyi okuyacağın sırada e bir anda işte 3. rekat zannettin elini sal ama daha eğilmedin. Ha dedim bir dakika ben Zammusuri'yi okuyacağım. Elin salık vaziyette Zammusuri'yi okursun. Peki bitir namazının Hanefi mezhebinde 3. rekatında e, rüküye gitmeden önce kunut tekbiri almak, kunut dualarını okumak vaciptir. E, birden normal şey itibariyle elini salıverdi rüküye gideceğim ama eğilmedin. Hemen hatırına geldi. Ellerin salık olduğu halde ellerin e, salık olduğu halde ee, ama tekbir alacaksın. Peki önce, orada tekbir alacak. Yine eller salık halde. Evet. Tekbirini alacak. Tekbirini alacak. Ee, tekbir altına sana bağlayabilir. Kunuptu asan aynı şekilde okuyabilir. Tekbiri aldı. Unuttur ülkeye gidecek hemen hatırına geldi. Kunut duası okuyacağım dedi. Orada elde salık kalır artık. Bağlamaz. Orada salık kalır bağlamaz. Herhalde anlaşılmıştır. Efendim eee bir dinli bir suali daha var. E, kafirun suresini Kulya okuduktan sonra kuran mı nasıl okunur mu? Kafirun alt ayet. Nas da alt ayet. E, okunabilir mi? Okunabilir. Kafirun alt ayet. Felak suresi beş ayet. Okunabilir mi? Okunabilir. Peki kafirundan sonra İhlas da okunabilir mi? Okunabilir dört ayet. Tebbet okunabilir mi? Okunamaz. Aa niye canım? Kafir ondan uzun Hayır değil. Bir sure atlıyorsun çünkü. İzacı atlayarak okuyorsun ki bir sure atladığın için e, o mekruh olur buyuruluyor. Ama kafirinden sonra izacaya tepeti atlayarak İhlas, Felak, Nas bunun üçü de okunabilir. Bunun üçü de okunabilir. Herhangi mahsuru söz konusu değil. Evde kimse yoksa bir hanım dinleyicimiz soruyor sadece sadece beyi ve oğlu varsa diyor başı açık dolaşabilir mi evin içinde e, dola, dolaşabilir yabancı e, namahrem birisi yoksa dolaşabilir buna izin verilmiştir ha e, bazılar diyor ki efendim diyor, siz böyle söylüyorsunuz herkes bunu e, açık e, evde açık bulunmak lazım diye anlıyorlar o yanlış evla olanı evin içinde de aynı şekilde başörtüyle oturmak ve dolaşmak Ha ruhsat verilmiştir. Yani sıkıntı basmıştım, şu olmuştur, bu olmuştur. Tamam anladık. Ee, şey olabilir. Ama böyle bir durum yoksa e, bizim e, yani biz çocukluğumuzda yetişimiz e, annem olsun, babaannem olsun, anneannem olsun, halalarım vardı. Ya biz bunların e, saçını görmedik. E, evin içinde de mesela gidiyorduk. Halalarımı da gidiyorduk. Ondan sonra anneanneme gidiyorduk babaannem evde, annem evde görmedik. Evin içinde de bunlar aynı şekilde örtülüydüler. Okuyup yazma yoktu ama e, İslamiyet'e dine olan bağlılıkları fazlaydı. İhlasları da fazlaydı. Tabi ihlas arttıkça edep de artar. Şimdi biz böyle deyince ne bazıları diyecek. Hoca bugün bize edepsiz dedi. Öyle hüküm çıkaranlar da var biliyorsun değil mi? Edepsiz demedik. ...hedeftir... ...riyayet edersin etmesin. ...paşa gönlün bilir... ...tercih sana ait. ...isteyen çıkarabilir hocam... ...ha... ...isteyen çıkarabilir öyle bir ekip... ...çıkarabilir... çıkarabilir. Ee, ...ama... E, ...netice itibariyle... ...netice itibariyle... ...böyle midir... ...evet böyledir... ...böyledir... ...e peki... ...efendim buna da... ...dikkat edilmesi iyi olur mu... ...elbette iyi olur... ...çünkü... ...ee... ...Rahmet meleği gider... ...buyuruluyor... ...bazı kitaplarda... Hı. ...Rahmet meleği gider... Geç, yazın mesela, böyle diyorum soğan erkeği bunlar falan, evde şortla atletle çıkarıyor. Yanıyorum ben. Sen yanmayı bırakın da yanma nasıl yanma görürsün daha tamam mı? E şimdi evde kızı var, oğlu var bu adamın değil mi? Evet. E sen atlete attın, şortla dolaşıyorsan, sen oğlun kızın şortu da çıkarır atar değil mi? şekilde oraya girer. Sen onu yaparsan e, ya babaannem annem aynı şekilde annemin hatta bilgisi biraz daha fazlaydı. E, mesela sıkı sıkıya bazı şeyler şey yapardı. Sen kapıyı kıyık tutarsan derlerdi yani azıcık açık tutarsan bir başkası gelir onu menteşesinden söker atar derdi. Tamam. Kapat diyor tamam mı? Kurallara riayet ediyor. E sen şu kurtarır mı? E zamanımızda var. Hemen soruyor böyle. Yani yapmak için değil. Efendim ben şöyle yapmak istiyorum. Bu, bu olur mu falan diye. Ya. Yani niye? Aynı şekilde sen mevcudu ama ben, ha ben daha iyi biliyorum. E böyle daha iyi olur falan. E arkadaşım daha iyi olmuyor. Daha da bozuyorsun. Daha iyisi işte verdiğimiz bu misallerde önceki zamanda onların dediği, daha kuvvetliydi. Senin dediğin sistemle yetişmedi onlar. O klasik dediğin o sistemde yetiştiler. Kur'an-ı Kerim'i o klasik sistemde öğrendiler. O din bilgilerini o klasik sistemde öğrendiler. Ama yani şeyleri çelik gibiydi. Ama yani sen de o yok. bir şey çıkınca efendim bunu şöyle yapsam olabilir mi? Onu şöyle, böyle yapsam merhale merhale bu işi yapma. Hani adam anlatıyor işte bir bektaş bir camiye gitmiş de vaaz ediyor falan işte Allah Teala ne yerdedir, ne gökdedir, ne sağdadır, ne soldadır falan. O Bektaş'ın sırlığı da diyor bir şey. İnkar edecek de edemiyor diyor işte. <laughs> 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 i̇nkar edecek de diye edemiyor <laughs> Bir caminin birinde de hoca vaazda birisine kilitlenmiş böyle cemaatten birine hep ona bakarak anlatıyormuş. Bu arada da bir günahtan bahsediyormuş falan. Adam üstüne alınmış. Bizim bazı dinleyicilerimiz gibi bana ne sürekli söylüyorsun hocam demiş aynı şeyi şu da şu da şu da Ahmet de Mehmet de da yapıyor demiş onlara da bir şey söyle <laughs> değil mi ee, şimdi e, şeyde peygamber Efendimiz Aleyhisselatü bu ortaya anlatırlarmış ehl-i sünnet evliya-i hayatlarını okuyorsun, bakıyorsun dergahlarda, medreselerde onlar da ortaya atıyorlarmış. Biz şeyde şahit olduk yani Emel abi de şahit olduk ona. Emel abi de ortaya anlatıyordu. yüzümüz aynı şekilde vurmuyordu yaptığımızı. Ha iş icabı bir şey olursa ha bunu düzelttim, Bu yanlış olmuş. O ayrı mesele. O işin yürümesi açısından. Ama e, dinin emirleri ondan sonra ne bileyim, huylar hakkında hep ortaya anlatırlardı hep ortaya anlatırlardı. bazen kaldırabilecek olanları, kaldırabilecek olanları aynı şekilde onu söylüyorlardı. Onun dışında öyle bir şeylerde de bulunmazlardı. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğumuz bilgilerden dolayı. teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.